Uyuttuktan sonra gizliden bunun arabayı garajdan yollara düşürdüm, tamam mı? Kopmacılar, eğlenmeceler, yanlamacılar derken pederin Merso benim altımda geldi terso. Anam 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 anam, karılar ölüyor. Böyle yan vere vere geçerken ışıkların birinde durdum. Baba sağa bir baktım yirmili otuzlu bir araba grubu bana iş atıyor, gaz veriyor böyle. Baba kimsiniz derken yanında okudum ki Matkap Team. Öne de yazmış kuşkulandırır. Ben de şuraya koydum sloganı çırpar. Baba gazladık falan filan, dedim sizi yerim yiyemezsin, yerim yiyemezsin derken ışık lamba yeşile bir vurdu baba, ben iki sağlı üç sollu derken yirmi dokuzuma yolu verdim, bir tanesi kaldı. Buna da tam geçtim düz duvara arabayı bir koydum, bizim araba pert. Peder geldi, hastaneye gittik, bende bir şey yok Allah'tan. Doktor dedi ki ama istirahat etsin dedi. Babam dedi ki o onu bende dedi. Eve gittik, iki bacağımı kırdı, üç ay yattım.